Arkadaşlar merhaba. Yasamaya baktık, yürütmeye baktık, yargıya baktık. Son olarak da idare, yani hizmetlerin oluşturulması, hizmetlerin kullanılması süreci. İdarede merkezi ve mahalli idare olarak doğal olarak ikiye ayrılıyor. Merkezi idarede Türkiye Merkezi İdare Kuruluşu bakımından coğrafi duruma, ekonomik şartlara ve kamu hizmetlerinin geleneklerine göre iller, iller de diğer kademeli bölümlere ayrılır. Bu illerin idaresi yetki genişliği esasına dayanır. Mahalli idarelere baktığımızda mahalli idareler il, belediye ve köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurulmuş, esasları kurulan, kanunla belirtilen ve karar organları genel kanun gösterilen seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişileridir. Mahalli idarelerin seçimleri de doğal olarak 5 yılda bir yapılır. Mahalli idarenin seçilmiş organları organlık sıfatını kazanmalarına ilişkin itirazlarının çözümü ve kaybetmeleri konusundaki denetim yargı yoluyla olur. Merkezi idare ve mahalli idareler üzerinde mahalli hizmetlerin idarenin bütünlüğü ilkesine uygun şekilde yürütülmesi, kamu görevlerinde birliğin sağlanması, toplum yararının korunması ve mahalli ihtiyaçların gereği gibi karşılanması amacıyla kanunda belirtilen esas ve usuller dairesinde idari vesayet yetkisine sahiptirler. Kamu hizmetleriyle ilgili genel ilkeler, devletin kamu ihtisaslarını, işletmelerini, hizmetlerini yürütenler birinci dereceden sorumlu olan kişiler devletin memurlarıdır. Bu memurların güven sorumlulukları, güvenleri ve disiplin konusundaki güvenceleri ise memurlar diğer kamu görevlileri anayasa ve kanunlara sadık kalarak faaliyette bulunmakta yükümlüdürler. Disiplin kararları yargı denetimi dışına bırakılamaz ki pek yakın zamanda bir o kınama, uyarı cezalarına yargı yolu açılmıştı. Silahlı kuvvetler mensupları ile hakimler ve savcılar hakkında hükümler saklıdır, onlar hariç. Daha sonra yürütmede yükseköğretim kurumları var. Yükseköğretim kurumları da güvenliği devletçe sağlanan kurumlardır. Kanun üniversitenin ülke sahtına dengeli bir biçimde yayılmasını sağlar ve gözetir. Üniversiteler bağlı birimler devletin gözetimi denetimi altındadır. Kanunda gösterilen usul ve esaslara göre kazanç amacına yönelik olmamak şartıyla vakıflar tarafından devlet gözetim ve denetime tabi yükseköğretim kurumları kurulmaya devam edilebilir. Radyo ve televizyon yani RTÜK, radyo ve televizyon istasyonları kurmak, işletilmek kanunla düzenlenecek şartlar çerçevesinde gerçekleştirilir. Radyo ve televizyon faaliyetlerini düzenlemek ve denetlemek amacıyla kurulan Radyo ve Televizyon Üst Kurulu 9 üyeden oluşur. Üyeler siyasi parti gruplarının üye sayısı oranında belirlenecek üye sayısının ikişer katı olarak gösterecekleri adaylar arasından her siyasi parti grubuna düşen üye sayısı esas alınmak suretiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nca seçilir.
Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu. Bu kurumda Atatürkçü düşünceyi ön plana çıkarmak, Atatürkçü düşünceyi yaşatmak amacıyla kamu tüzel kişiliğine sahip Atatürk Kültür Dil Tarih ve Kurumu olarak faaliyetini gösterir. Bu kurum Atatürk'ün vasiyetnamesinde belirtilen mali menfaatler saklı olup kendine tahsis edilir. Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nun kuruluşu, organları, çalışma usulleri ve özlük işleri ile kuruluşuna dair kurumlar üzerinde yetkileri kanunla düzenlenir. Kamu kurum ve kuruluşlarında Diyanet İşleri Başkanlığı'na baktığınızda özür dilerim. Genel idare içerisinde yer alan Diyanet İşleri Başkanlığı, laiklik ilkesi doğrultusunda bütün siyasi görüş ve düşüncelerin dışında kalarak ve milletçe dayanışma bütünleşmeyi amaç edinerek özel kanunda gösterilen görevleri yerine getirir. Kanunsuz emir peki ne olur? Kamu hizmetlerinde işte üstün asta baskı yapıp o kanunsuz emiri oluşturmasıdır. Eğer bunu asla hiçbir şekilde yapmaması gerekir. Yerine getiren kimse sorumluluktan kurtulamaz. Ama üst hala baskı gösteriyorsa bunu yazılı emir olarak alma şartıyla yerine getirir ve o sorumluluktan kurtulur diyor. İdare bu kadardı kısa bir şekilde. Diğer videolarda görüşmek üzere.